Assalomu alaykum do'stlar, azizlar.
Merhaba. Merhaba.
Mana do'stlar, meni qizim.
Merhaba.
Bugun Qurbon bayramiga aylanishga chiqdik.
Merhaba. Merhaba. Ne kadar merhaba gidebiliyorum.
<laughs> U orqamizda turibdi do'stlar, Ayasofya. Ayasofyaga kel.
Ayasofya mı?
Aha, Ayasofya u orqamizda do'stlar.
Nerede? Ben Ayasofya.
Mana bu orqamizda u uzoqdan ko'rinyapti. Sultan Ahmed masjidi. Mana do'stlar, odamni ko'ryapsizlar, turizm juda ham ko'p.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Mana qizim.
Burasının içine giren nasıl giriyoruz? Burasının içine nasıl giriyoruz?
Ichigami? Yo'q, men sen kirishni ko'rsataman. Hozir do'stlar, kamerani orqasini qilaylik do'stlar. Sizlarga detayli yaqindan ko'rsataman do'stlar. Voy voy. Bu yerga qanaqa kelaman desa ham bo'lsanglar va Turkiyada yurganlar ko'pchilik biladi. Oqsaroyga kelasizlar. Oqsaroyga kelib, Sulton Ahmedga bo'lmasa Ayasofyaga qanday boriladi deb любой odamdan so'rasangiz, tramvay bor o'zi, tramvayga bitta o'tirasiz, uchta bekatdan so'ra kelasiz mana shu Ayasofyaga.
Baba arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Mana Yasmina qizim.
Arkadaşlar bu arada burası burada yürümek yasakmış.
<laughs> Mana do'stlar, masjid. Fontan.
Arkadaşlar bu arada burada yüzmek yasakmış. Burada yüzmek yasakmış. Gelin. Neden bilirsin? Burada tabii yüzmek yok. Burada yüzmek yasak çünkü.
Ha, qizim ham bir narsalar deyapti.
Ben yüzmek.
Mana do'stlar.
Benim sıkıntım. Bu arada ya.
Va bu tarafda o mana yaqinlashtirishga harakat qilaman sizlar uchun. Sulton Ahmed bu. Sulton Ahmed masjidi.
Sultanahmet maçı mı? Sultanahmet.
Mana do'stlar. Mana do'stlar, Misr bitta donasi besh T L. besh T L kestana. Mana ceviz, mana yong'og'i bor bunda.
Saçma değil mi ama?
Xo'sh do'stlar, mana Sulton Ahmed masjidi mana bu tarafda. Ayasofyani ro'parasida hozir bu yerda Sulton Ahmed. Mana do'stlar. Hammanglarga kelishlarini tavsiya qilaman bu yerlarga. Kelib maza qilib, dam olib, aylanib, rasmlarga tushib ketinglar. Maslahat hammaga. Bu yerga kirish pulli emas, besplatniy. Shunda tekinga kira olasizlar, kirib aylanib bemalol rasmlarga tushib chiqasizlar mana do'stlar.
Ko'ryapsizlar. Ayasofya orqa tarafda. Do'stlar, hozir sizlarga bitta anaqa aytaman, hozir ichkariga kirgim kelmadi, juda ham tiqilinch mana do'stlar, eshik tagidan o'zi odamlar kirib. Bu Sultan Ahmed do'stlar. Men eski videomda Sultan Ahmedning ichini kirib chiqqanman. Videoda oxirida qo'yib qo'yaman do'stlar, bemalol ko'rginglar kelsa Sultan Ahmedning ichi qanaqaligini kirib ko'rishinglar mumkin. Mana bu tarafda turgan anavi e, Ayasofya bor. Ayasofyani ochilishida ham kirganmiz. Ikkalasi bitta video, pastda oxiriga qo'yib qo'yaman, bemalol o'tib ichini ko'rib chiqishinglar mumkin. Olganman uni ichidan. Hozir kiray desam, kirolmadim. Mana, в общем, ichkari mana yaqinroqdan ham ko'rsataman sizlarga. Ichi to'la odam, mana kirish chiqishi o'zi bu yerga u problema mana.
Arkadaşlar.
Mana ko'ryapsizlar hozir kirish, kirish.
Arkadaşlar durun Sultan Ahmet. Biz buraya nana vermiştik. E şey onu da e, babamın kanalından ben e, püskülü e, püskülü duruyordum e, böyle saptarıydım. Nasıldım baba? Baba nasıldı?
O'rti.
Örtü vardı. Bak, şimdi burada, burada mont var. Şu anda burası çok sıcak, o yüzden böyle diyeyim.
Ha, ro'mol, ro'mol bo'lmasdan kirgizmaydi, shuni aytyapti.
Artı arkadaşlar bir şey.
Mana do'stlar, Ayasofyani ko'rinishi. Shu daraxtlar to'sib qo'ygan chatoq bo'lyapti. Mana do'stlar, mana yerda odamlar e, suv chiqib turyapti, turar ekan, endi nimaligini to'g'ri detalli men ham tushunolmadim. Mana odamlar qo'l betini tahoratini yuvyapti, suv endi.
Başını
Ha. Suv ichishyapti ham hatto. Mana gumbaz ekan mana.
Başını.